Herkese hayırlı pazarlar Kanal yedi Avrupa izleyicileri. Her hafta olduğu gibi bugün de yine sizlerden gelen merak ettiğiniz konuları cevaplandırmak üzere ekran başındayız. Öncelikle bizlere göstermiş olduğunuz bu ilgiden dolayı çok teşekkür ediyorum. Hala Avrupa'da yaşayan vatandaşlarımızın eksik bilgilerinin olduğu konular var. Özellikle eşi ölen vatandaşlarımız normal emekliliklerini yapmak yerine aslında eşleri adına dul aylıkları bağlatmanın ne kadar avantajlı olduğunun hala farkında değiller. Özellikle mavi kartlı olan hak sahipleri, yani vefat eden eşiniz Türk vatandaşı ama hak sahibi olarak siz mavi kartlısınız. Hala Türkiye'den emekli olamayacağınızı düşünüyorsunuz. Çünkü neden? Sosyal güvenlik kurumlarıyla görüştüğünüzde hak sahibi olarak siz mavi kartlı olduğunuz için Türkiye'den eşinizden size aylık bağlanmayacağını söyledikleri için. Hayır. Eşinizin adına dul ve yetim borçlanması yapabiliyorsunuz bin sekiz yüz gün üzerinden ve borçlanmayı ödedikten sonra kuruma emekli talebinde bulunduğumuz aşamada hak sahibi mavi kartlı olduğu için red cevabı veriyor S G K. Ancak burada yapılabilecek tek şey şu: mahkeme yolu ve yüzde yüz kazanılabilecek ve bununla birlikte daha önce açılmış olan birçok ve kazanılmış olan emsal dava var. O yüzden Avrupa'da yaşayan vatandaşlarımız, eşleri vefat eden vatandaşlarımız varsa ekranda görmüş olduğunuz WhatsApp numaralarından bugün de dahil olmak kaydıyla bizleri arayarak ücretsiz danışmanlık hizmeti alabilirsiniz. Daha önceki programlarımızda da dile getirmiştik. İş gücü kaybından Türkiye'den emeklilik. Bakın, malulen emeklilik demiyorum. İş gücü kaybından emeklilik diyorum. Yani kronik rahatsızlıklarınız varsa, diyelim Türkiye'de beş yüz gününüz var, bin gününüz var ya da daha önce borçlanma yaptınız, beş yüz gün ödediniz, bin gün ödediniz ya da normal borçlanmalarınızı ödediniz ancak bayağı bir yaş beklemeniz gerekiyor. Eğer kronik rahatsızlıklarınız varsa Türkiye'den iş gücü kaybından emekli olma imkanınız var.
Tabii ki kurullar kapalıydı. Bunlarla ilgili hafta içerisinde kuruldan görüşmelerimiz ve toplantımız oldu. Allah izin verirse bayramdan sonra sağlık kurulları normal seyrine dönecek. Yani çünkü aktif olan bizim iş gücü kaybından takip ettiğimiz dosyalar da var ve aynı zamanda iş gücü kaybından talepte bulunmak isteyen vatandaşlarımız da var. O yüzden ben altmış yaşında ancak emekli olabiliyorum ya da ben borçlanmamı yatırmıştım, altmış yaşını beklemem gerekiyor. Malulen emekliyseniz Avrupa'da, eğer çalışmıyorsanız, ev kadınıysanız, aynı zamanda da kronik rahatsızlıklarınız varsa normal emeklilik yerine iş gücü kaybından emeklilik hem ödeyeceğiniz para anlamında hem de emeklilik yaşı anlamında ve aynı zamanda da bağlanan aylık oranı, iş gücü kaybının aylık oranı normal emeklilikte bağlanan aylık oranından daha yüksektir. O yüzden bu avantajlardan olumlu yönden etkilenebilmek için lütfen ekranda görmüş olduğunuz WhatsApp numaralarından mutlaka bizlere ulaşın. Ve bugüne kadar hiç müracaat etmemiş olan, bakın on sekiz yaşını doldurmuş olan tüm vatandaşlarımız Türkiye'den dosya açılımlarınızı yapın. Yarın bir gün Türkiye'den emekliliğin kaldırılmayacağının kimse garantisini veremez. O yüzden ne diyoruz? on sekiz yaşını doldurmuş olan tüm vatandaşlarımız Türkiye'den emeklilik başlangıçlarınızı yapın. Dosya açılımlarınızı yapın. En azından tek seferde ödeme yapmak yerine kısmi ödemeler, taksitlendirme ile, yani maddi anlamda sizi külfete sokmayacak şekilde, diyelim emekliliğinize beş yıl var, on yıl var, en azından tek seferde ödeme yapmak yerine beş yıl ya da on yıl içerisinde, yani emeklilik yaşınıza kadar bütçenize uygun koşullarda ödeme yaparak Türkiye'den emekliliğinizi garanti altına alabilirsiniz. O yüzden lütfen emekliliğinizi ertelemeyin. Hayatınızı garanti altına alın. Ekranda görmüş olduğunuz WhatsApp numaralarından haftanın yedi günü sorularınızı bizlere iletebilir, arayabilir ve ücretsiz danışmanlık hizmetimizden faydalanabilirsiniz. Lütfen Türkiye'den emeklilik işlemlerinizi ertelemeyin ve Uludoğan Emeklilik ve Danışmanlık olarak bizleri takip etmeye devam edin.